Debbie zenci bir bebek doğurduğunda kocası Clive onu aldatmakla suçladı ve o çocuğun hayatının bir parçası olmayı reddederek boşanmak istedi. 3 yıl sonra ani bir hastalık onu DNA testi yaptırmaya sevk etti ve sonuçlar onları suskun bıraktı. Debbie ve Clive bir banliyö kasabasında sıradan bir hayat yaşayan sıradan bir banliyö çiftiydi. Zaman zaman zor olsa da evliliğin ilk 5 yılı mutluydu. İkisi de huysuz karakterli, tutkulu insanlardı ama birbirlerini anlıyorlardı ve evlilikleri güzeldi. Clive'ın çok güçlü hissettiği şeylerden biri de güvendi. Büyürken anne babasının onun uyuduğunu düşündükleri sırada sık sık tartıştıklarını duyardı. Tartıştıkları her şeyi anlamasa da bir şekilde bazı güven sorunları olduğunu anlamıştı. Bu babasının zaman zaman evden taşınmasına ancak neyse ki her zaman birkaç gün sonra geri dönmesine neden oldu. Anne ve babası hala evli olmasına rağmen çocuklarını bu tür bir kargaşaya maruz bırakmak istemiyordu. Clive 4 çocuğun en büyüğüydü. Anne ve babasının tartışmasına rağmen çocukluğu mutlu geçmiş ve kardeşleriyle arası iyi olmuştur. Her zaman dördünün elebaşı olmuş, tüm yaramazlıklarını planlamıştı. Büyüme anıları genellikle mutluydu ve çocuklarının kardeş sahibi olmanın getirdiği dostluğu deneyimlemesini bekleyemedi. 5 yıllık evliliğin ardından Debbie, yuvalarını küçük maklereslerle doldurmaya hazır olduğuna karar verdi. Sık sık bir futbol takımına sahip olmayı çok istedikleri konusunda şakalaşırlardı ama aynı zamanda ellerinden gelen en iyi şekilde ailelerini geçindirmek de isterlerdi. Debbie en az 4 çocuk istiyordu ve Clive 3 çocukla yetinmek istiyordu. Çift nihai cevabı kaderin vereceğine karar verdi. Sonraki birkaç ay içinde Debbie çok kolay hamile kaldı. Çift güzel bir sarışın küçük kızı ailelerine kabul etti ve ona Clive'ın annesinden sonra Margaret adını vermeye karar verdi. Debbie, Margaret'ın hayatının ilk yılında mutluydu ve ardından Clive'ı ikinci bir çocuğa hazır olduğuna ikna etti. Çocuklarının arkadaş olmasını istiyordu. Debbie ailesinin ortanca çocuğuydu. Bir çiftlikte büyümüştü ve kırsal bir ortamı seviyordu ama çiftlik hayvanları onun tek arkadaşıydı. Ağabeyi ondan 7 yaş büyüktü ve hatırlayabildiği zaman yatılı okula gidiyordu. Onun erkek kardeşi olduğunu bilmesine rağmen çok az ortak noktaları ve onunla çok az ilişkileri vardı. Tatil zamanlarında çiftliği ziyaret eden ve gün batımından sabaha kadar tarlada babasına yardım eden çocuktu. Debbie'nin bir de küçük kız kardeşi vardı ama ondan yaklaşık 5 yaş küçüktü ve her zaman çok hasta bir çocuk olmuştu. Annesi zamanının çoğunu kız kardeşine adamıştı ve ikisi asla birlikte oynamadılar. Debbie onu bağışıklık sistemi çok zayıf olan bebeğe mikrop bulaştırmaktan her zaman korkan korku duygusuyla ilişkilendirdi. Debbie her zaman tarlalarda ve hayvanlarla oynadığı için kız kardeşi için bir risk oluşturuyordu ve bu nedenle bütün gün yattığı odadan çoğunlukla kaçınıyordu. Bu yüzden kardeşleri olmasına rağmen diğer çocuklarla bir çocukluk paylaşmanın ne demek olduğunu hiç yaşamamıştı ve kendi çocuğunun bu tür bir neşeyi kaçırmasını istemiyordu. Böylece Margaret'ın doğumundan sonra 2 yıl içinde Ben doğdu.
Bu küçük çocuk babasına çok benziyordu ve Clive'ın gölgesi oldu. Çok küçük yaşlardan itibaren babasının davranışlarını taklit etti. Aralarında güzel bir bağ olduğuna şüphe yoktu. Kasabadaki bazı insanlar benden küçük Clive olarak bahsetmeyi tercih etti ve bu kısa süre sonra onu takma adı oldu. Ertesi yıl Rose doğdu. O ve Margaret birbirlerine çok benziyorlardı. Aradaki 4 yaş fark olmasaydı ikiz olabilirlerdi. Bebeklik resimlerini ayırt etmek pek mümkün değildi. Açık tenlerini annelerinden almışlardı. Debbie onların koyu renkli, dalgalı saçlarıyla tam bir tezat oluşturuyordu. Hatta biraz porselen bebeğe benziyorlardı. Hayat güzeldi. Clive'ın 3 çocuğu vardı ve evdeki durumdan memnundu. Ona göre aile tamamlanmıştı. Debbie asla kocasının çantasının arkasına geçmeyecek olsa da kalbinde hala bir çocuk daha özlemi vardı. Doğumdan sonra bebeğin son kez tamamen annesine bağımlı olduğu o özel aşamayı yaşamak istedi. Çift bu konuyu sık sık tartışırlardı. Ama asla aynı sonuca varamazlardı. Bu nedenle Debbie kocasını onurlandırmaya ve sahip oldukları 3 çocukla yetinmeye karar verdi ama bir sabah bu son tartışmadan kısa bir süre sonra Debbie kalbinde çok tanıdık bir hisle uyandı. Bedeninde yeniden birini beklediğini hissetti. Hamileliği önlemek için önlemler almasına rağmen kocasının nasıl tepki vereceğini bilmiyordu. Ama şüphelerini onunla paylaşması gerektiğini de biliyordu. İlk başta Clive haberi duyunca biraz mesafeli davrandı ancak Debbie ona bir gün sahip olacakları çocuk sayısını kaderin belirlemesine izin verme konusunda anlaştıklarını hatırlattı. Bu hamileliği planlamamıştı. Bu nedenle işlerin böyle olması gerekiyordu. Aile 4 numaralı bebeğin gelmesini beklerken yeni yaşam ritmine alıştı. Doktorlar bebeğin sağlıklı olduğunu doğruladılar ve birkaç ay sonra çiftin bir erkek çocuk beklediğini de açıkladılar. Clive, Ben'le olan ilişkisinden çok keyif aldığı bir ilişki olduğu için başka bir oğlu olacağı için heyecanlanmaya başladı. Kimse bu dördüncü çocuğun doğumunun aileye bu kadar kargaşa getirmesini beklemiyordu. McLaren ailesi için bir başka unutulmaz gün olması gereken gün bir yıkım gününe dönüştü. Clive hevesle karısının yanında durmuş, oğlunun ilk nefesini almasını bekliyordu. Ryan'ın doğduğu an Clive, "Beni kandırdığını biliyordum" diye bağırarak doğumhaneden fırladı. Sevgi dolu bir koca karısına asla böyle bir şey söylemez. Ancak Clive'ın tepkisi biraz haklıydı. Küçük Ryan tamamen sağlıklı olmasına rağmen siyah bir teni vardı. Debbie de aynı derecede şok olmuştu ve böyle bir şeyin nasıl olabileceğini anlayamıyordu. Clive birlikte olduğu tek erkekti. Yani bu onun oğlu muydu? O zaman neden siyahtı? Sonraki aylarda kasaba dedikodusu arttı. Clive aileden ayrıldı ve boşanma davası açtı. Herkes Debbie'nin siyah bir adamla olası bir ilişkisi hakkında spekülasyon yapıyordu. Bebeğin Clive'a ait olduğu hikayesine kimse inanmadı. Clive maddi destek sağlayacağına söz vermesine rağmen sadakatsiz karısıyla hiçbir ilgisi olmasını istemiyordu. Ayrıca sadece en büyük 3 çocuğu görmek istediğini de açıkça belirtti. Debbie, Ryan'ın DNA'sını test etmeyi teklif etse de Clive ona bebekle hiçbir zaman bir şey yapmak istemeyeceğine dair güvence verdi. Debbie mahvolmuştu ama elinden geldiğince 4 çocuğunu büyütmeye devam etti. Boşanmadan 3 yıl sonra Clive, kalıtsal olabilecek bazı tıbbi sorunlar geliştirdi ve doktorlar çocuklarından olası bir DNA eşleşmesi için test edilmesini istedi. Debbie, sadakatsiz olmadığını kanıtlamak için 4 çocuğunun DNA'sını Clive'ın DNA'sına karşı test etme fırsatını değerlendirdi.
Onun dışında kimse testin sonuçlarını tahmin edemezdi. Küçük Ryan'ın Clive'ın biyolojik çocuğu olduğu kanıtlandı. Clive afallamıştı. Derhal Debbie'den özür dilemeli ve sebepsiz yere terk ettiği çocukla bir ilişki kurmaya başlamalıydı. Ama her şeyden önce çocuğunun neden böyle göründüğünü öğrenmesi gerekiyordu. Bu yüzden eve, ailesinin yanına gitti ve onlardan test için DNA örnekleri istedi. Ancak birbirlerine baktılar ve ona tıbbi prosedürlere gerek olmadığını söylediler. Sonra orada ona asla hayal bile edemeyeceği bir hikaye anlattılar. Clive'ın birlikte büyüdüğü babası biyolojik babası değildi. Annesi siyahi bir adamla evlilik dışı hamile kalmıştı ama onu çok sevmesine rağmen zamanının sosyal tabuları nedeniyle onunla evlenmesine izin verilmemişti. Ailesi hamile olmasına rağmen onunla evlenmeye istekli bir adam bulmuştu ve Clive annesiyle aynı açık tenle doğduğunda ona gerçek kökenini asla söylememeye karar vermişlerdi. Siyah gen ilk 3 çocuğunda ortaya çıkmamıştı ama dördüncüde yeniden ortaya çıktı. Ne de olsa DNA kaçabileceğimiz bir şey değil. Gerçek gün ışığına çıksa da Debbie kendisini sadakatsizlikle bu kadar pervasızca suçlayan kocasını affetmeyi başaramadı ve ikisi farklılıklarını asla uzlaştıramadı. Sonunda Clive küçük Ryan'a ısındı ve 4 çocuğuyla da sevgi dolu bir ilişki kurmayı başardı.